Bunu ediverelim. Adım Ali Günler, Kütahyalıyım. Yaklaşık 5-6 sene önce başladı. Manisa'da Özkan abiden aldıydık sargınlar makine diye. İlk Kütahya'ya getiren de biziz. Kırma ve çizme yapıyoruz. Yeşil zeytinlerde Kütahya'ya hizmet vermeye çalışıyoruz abi. Her geçen gün artıyor günden güne. Herkes galiba zeytinini kendisi kurmak istiyor. Kendisi yapmak istiyor. Sağlık açısından, maddiyat açısından. Leblebi döküyor zannettiler falan. Yağ çıkaran zannedenler var. Ama şimdi alışıyor yavaş yavaş herkes. Yeşil zeytin alandan hemen hemen 10 müşteriden 9'u burada bizim yapmamızı talep ediyor. Biz de yapıyoruz, gönderiyoruz. Veriyoruz, gönderiyoruz. Bedava, ücretsiz. Zeytinizi alın yeşillere, kırma çizme bizden, ücretsizdir. Bazen şaşırıyorlar da çok şaşıracak bir şey de yok. Zaten zeytinden para kazanıyoruz, ondan da hizmet vermiş oluyoruz. Çizik isteyen müşterimiz ayrı, kırma isteyen de ayrı, ayrı. Zaten zeytin olayı tamamen damak zevki meselesi abi. Hangisinden arzu ederlerse. Hemen hemen normal ya. Geçen seneki fiyatlar 80 lira, 100 lira, 120 lira. En baba 140 liraya var dubleleri. Hem sağlık açısından ilaçsız, temiz bir zeytin yemek için hem de maddiyat açısından hazır zeytinden daha ucuza denk gelir.